Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi baktığımız zaman borsamızdan bugün on sekiz milyon sekiz yüz yetmiş bir bin liralık bir para çıkışı var söz konusu arkadaşlar net olarak. Şimdi buradan tabii ki yani çok ciddi bir para çıkışı mı değil, onu söylemekte fayda var. Bank of America yine tahta, tahtını hala alamadı arkadaşlar. Tahtını yine hala Yapı Kredi'ye kaptırmış. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam beş gün falan oldu. altmış altı milyarlık işlem hacmini Yapı Kredi ilk sırada, Bank of America'da arkadaşlar altmış bir milyar liralık işlem hacmini ikinci sırada olarak karşımıza çıkıyor. Peki bugün Bank of America'nın en çok aldığı ve en çok sattığı net alım ve net satım yaptığı hisselere baktığımız zaman Türk Hava Yolları arkadaşlar bir milyar yüz altı milyonluk net alışla ilk sıradaki, biliyorsunuz geçen haftada arkadaşlar Türk Hava Yolları'nı aşağı basabildiği kadar basmıştı Türk şey Bank of America. Tabi bu da e, yani başlamış derken net satış anlamında, fiyatsal anlamda değil. Şu anda da arkadaşlar bir milyar yüz altı milyonluk bir alışı söz konusu. Ereğli'de üç yüz yirmi altı milyonluk, Kozal'da iki yüz altmış yedi milyonluk, Sasa'da iki yüz elli bir milyonluk ve Koza Anadolu'da, daha doğrusu Koza A'da da iki yüz kırk dokuz milyonluk bir net alımı söz konusuyken satış kısmına baktığımız zaman da Aselsan'dan sekiz yüz yetmiş sekiz milyonluk net satımı var arkadaşlar. İşçi E T'den dört yüz altmış beş milyonluk, Vakıfbank'tan dört yüz yirmi bir milyonluk, Tera'da dört yüz yirmi milyonluk ve Kardemir'de de üç yüz seksen üç milyonluk net satım söz konusu gibi gözüküyor. Peki baktığımız zaman Bank of America bugün net satış yönünden üç milyar yedi yüz on iki milyona ilk sırada ve borsamız artıda arkadaşlar. Acaba bilmediğimiz neyi biliyor? Bakın normalde tahtacımız Bank of America, yani piyasayı yönlendiren de Bank of America gözüküyor. Net alım kısmına baktığımız zaman Tera Holding'de Yapı Kredi arkadaşlar ilk ikiyi paylaşıyorlar. Tera Holding, Tera, pardon, Tera Yatırım arkadaşlar iki buçuk milyarlık, Yapı Kredi iki milyar dört yüz seksen dokuz milyonluk net alım yapmış gözüküyor. Arkasından Global Yatırım, Q N B ve A bir de arkadaşlar, A bir Capital'de buradan da net alım pozisyonunda gözüken hisseler. Net satımda zaten bahsetmiştik. Bank of America üç milyar yedi yüz milyon rekor bir miktarla arkadaşlar ilk sırada. Deniz sekiz yüz seksen bir milyonlukla net satımda ikinci sırada. Info sekiz yüz kırk yedi milyonluk arkadaşlar net satımda üçüncü sırada. Arkasından Bulls Yatırım ve Halk Yatırım devam ediyor gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye de olursanız aşağıdaki katıl butonundan çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.